Evet, Ekrem Ustam da özlemiş maşallah. Fıstıklar çam fıstığı mı Ekrem Ustam?
Yok hocam, normal fıstık.
Ha, normal fıstık.
Evet hocam. Al oğlum, kendine. Alın oğlum, alın.
Al al.
Herkese geçecek kadar var, sıkıntı yok.
Evet.
Buyurun. Abi sağ olasın. Kaşığı al oradan hocam.
Nasıl, güzel mi helva? Beğendin mi?
Yapanların eline sağlık.
Sen nerelisin?
Boyucukluyum.
He, ben seni hiç görmedim ya.
Sen görmez misin? Seninle program yaptık geçen sene.
Nerede?
Mezgitlere Diyabat'a gidiyordum. Ben yol kıyında hayvan gidiyordum.
Ha, keçi çobanı.
Aynen.
<laughs> Tamam.
Allah hayrını kabul etsin yapanların.
Amin. Raşit'e dua edem. Raşit Dinçel.
Allah kabul etsin.
Teyze afiyet olsun. Sevim Duman'a selam söyleme unutma ha, tamam mı? Sevim ablaya.
Görün görün tamam.
Söğüt köyünden.
Tamam.
Sadık Hoca de. Güzel mi helva? Beğendin mi?
Evet.
Tamam bak ne güzel. Abla sen nereliydin ya?
Kuyucuk'tan.
Ha, <laughs> Boyacık'tan. Tamam, afiyet olsun.
Sağ ol.
O da boyacı ya.
<laughs> Sen de boyacıklısın. <laughs>
Bak şu oturan da boyacı.
Onu tanıştık onunla. Keçiler duruyor mu?
Duruyor.
Tamam.
Devam ediyoruz.
Yağmurlu bir gündür herhalde, hatırladın değil mi? Aynen.
Asfaltın yanında.
Aynen.
Raşit Allah kabul etsin.
Allah razı olsun hocam.
Bu da değişik bir hayır olmuş.
Evet hocam.
Pilav yemek istemeyenler helva yesinler değil mi Ekrem Ustam?
Aynen hocam. Öyle bir güzel denk geldi ki.
Evet güzel. Bugün lokma hayrı var. Pilav hayrı var.
Evet hocam.
Bir de helva hayrı var.
Evet hocam. İstesek böyle olmaz.
Evet olmaz.
Ya
<laughs> Teyze bu du Raşit'e dua edin bak. Hayır sahibi bu. <laughs> Sen neresin teyze? Sen neresin? İşte o ha doğru köyde gördüydüm ben seni. Tamam muht
Muhittin Barış'ın kardeşi.
muhtarınıza selam söyleyin.
Ama biz burada oturuyoruz.
Ha öyle mi? Doğru doğru evet tamam. Tamam.
Muhtarımız çok iyidir.
İyi iyi muhtarın çok iyi.
Nedir satışım hemen verin. Allah razı olsun yenge.
Cemal geç Cemal.
Abi helva alabilir misin?
Geçin abla. Tabii ki. Bol miktarda. Helva bol.
Özgür. Gelip şuradan alsın ya. Yerine ne istiyor?
Sağ ol abla. Allah razı olsun.
Abi bir bakın şuraya. Bakalım.